Başladın mı?
Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft'lar yeni bir Minecraft oynuyoruz.
Hangini Selim? Merhaba. Dur bakayım.
Hadi başla. Belki.
Suda.
Videoyu başlat.
Başlatıyorum. Yanımda Sude var.
Bir.
Bir oyunu oynayalım hadi. Başlattın sen videoyu.
Skip demiyor.
Basılı tutacağım. Basılı tutacağım. Hadi basılı tut şurada.
O sana göt.
Evet arkadaşlar. Ben varım. Şimdi oynayacağız. Benim adım bir şey ama söylemeyeceğim onu.
Söyleyeceğim ben.
Ha, eğer bir söyle. Gir. Bakalım. Açıyorum şu an. Bakalım kim çıkacak. Bakalım. Kim çıkacak? Berk hadi açtın mı ya sen?
FS kim lan?
Bluetooth'u aç hadi.
Açtım. Şu an bana çık.
Erde yapmışsın sen.
Evet.
Niye?
Ya Berke yazılmadı, Erde yazdım. Hani benim şey ya, kırık ya. Lan hadi ya. Hah. Vallahi oldu. Woohoo.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bunları çok oynadık.
Hadi ya basılı tutuyorum.
Ben hani şeyim ya. Taktiğim bitti benim.
Hadi ya. Sinyal gitti.
Evet.
Kapattın mı oyunu?
Geliyorum geliyorum.
Vurarsan tabii yani.
Connected diyor.
Tamam şimdi çıkar. Evet arkadaşlar Berke'nin öyle basılır mı? Bir kere. Niye açılmıyor ya?
Şimdi açılmıştı. Sen aç.
Ben de kapı geri alayım.
Heh, açtım. Aa başladım. Vallahi başladık. Vurdun ha beni.
Hadi. Hadi.
Allah gidiyordum.
Allah şimdi.
Bismillah. Arkadaşlar bu çok önemli bir video.
Çok heyecanlı. Ben varım.
<gasps> Yanımdan geçti.
Allah ya.
Ben varım açacağım. Yanımda ben var.
Oha vuruluyordum.
<gasps>
Ha ha ha. Yes. Yeni renkler açayım.
Benim tabletim gittiğim için.
Hayır, hiç gitmekle alakası yok.
Evet. Tabletim gitti.
Tamam. Ben şu renkler nerede? Renkler.
Renk yok, renk yok.
Yeni renk geldi şimdi.
Ha, yendin.
Al, geri aldım.
Hadi.
Tekrar açıyorum.
Ben şuraya geçeyim.
Tekrar açıyorum.
Karşıma geçme, videoda benim sesim geliyor.
Ya.
Hadi baş. Dur ben şunu açıyorum.
Allah'ım ya. Bakma sana.
Ha, bakabilir Allah Allah.
Hayır sen.
Açıldı benim.
Benim de aç.
Benim mavi.
Ya kafayı yeme. Lan kafayı yedi.
Mavi yapıyorum. Baş.
Lan kafayı yedi.
Bak la.
Hayır hayır vallahi vurma dur. Ya dur ya. Dur kafayı yedi.
Bu ne ya?
Sığılmaz ha. Ya kafayı yeme. Yedim ben. Arkadaşlar yedim ben. Çünkü çok kötü. Bakma bak. Bakma.
Bakmıyorum ya.
Bakma. Bye. Bye.
Senin hangi renkler açıldı?
Bye.
Başla.
Dur dur.
Of, sonra yaparsın rengi.
Bye bye. Lan Allah'ın belası. Arkadaşlar bum. Yedim. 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 Abi ya. Nerede olduğumu söylettim ya. Arkadaşlar.
<laughs> Ya.
Aslında yenilmedim de. Neyse. Söylettirmem. Kendimi söylettirmem.
Video kaç dakika oldu?
Daha 4 dakika.
5 olan yersin.
Ya yapma. Lan biliyordum. Abi biliyor ya. Nerede olduğumu biliyor.
Ha görmüyorum ki ben.
Allah belanı. Ben bu oyunu unuttum.
Ben de zaten en son okulda mutlu olmadım.
Ben senle oynadım tek arkadaş.
İnsanlar arkadaşlar ilk gün arkadaşlar belki bir gör. Ne havalı ne havalı. Oh yendim yendim diyordu.
Dur ya. Nerede oldum biliyor.
Duyamadım.
Hadi başla. Ayağımı şöyle. Aslında 3-2 3-2 olması gerekmiyor muydu?
2-2.
3-2 olması gerekmiyor muydu? Çünkü ben 3 kere yendim ya.
2-2.
Ha bir oyunu kapatıp tekrar açtık ya.
Oğlum nerede olduğumu biliyorsun ya. Her yere gittiğimde her yerde top. Allah'ım ya Rabbim. Ne oluyor? Geliyor top, geliyor top, geliyor. Lütfen.
Küçük atladın değil mi topu?
Evet. <laughs> Oha, oha, ölüyorum lan.
Yeni taktiğim.
Vallahi çok az kalbim var ya.
Kelim uyudu.
Bay bay.
Sen onu giderken çağırırsın. 5 olunca bitirelim diyor.
Tamam 3-2. Şu an 3-2.
Kesin belki yenecek. Çünkü ben fazla oyun oynayan bir insan değilim.
Bu hayat belli olmaz.
Ben genellikle hep YouTube'dan video izlerim.
Bu hayat belli olmaz. Anne.
Benden fazla oynamıştır belki bu oyunu.
Uf. Yanımdan. Oh, what the fuck? What the fuck?
Yine mi yanından?
Evet. What the fuck? 8 dakika oldu arkadaşlar. 15 dakika benim şeyim. <gasps> Oğlum bak. Çok iyi atıyorum. Sen beni görüyor musun ya?
Hayır. Ne görmez. Tabletimi mi görüyorum ben seni?
<gasps> Allah'ım bu kadar uzaktı. Sen yakın mıyım ben? Şu an bir şey olacak ama. <gasps> Allah be kadar.
Aslında ben hep yeniliyorum. Sen benim hiç yanıma atmadın.
Abi donmuyor.
Niye olmuyor ya? Ne kodum ya.
<laughs> Evet.
Bence arkadaşlar biz bu videoyu bitiremeyeceğiz ya. Sen şu anda bir tane YouTube video aç da ben merak ediyorum acaba nasıl ben top atmışım diye. Yaklaştın mı sana?
Yanına mı attım? Senin topunu vurdum.
Bye bye. 4-2.
Tam çok çatışmalı.
Bir tane. Son bir tane kaldı Allah'ım lütfen. Uf. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Kaç oldu? Ha 5.
5-2. Lütfen
Arkadaşlar belki videoyu koysun. Yani ama yine ben iyi oynadım bayağı. Yanına yaptılar.
gerçekten oynadı. Arkadaşlar lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Sude'nin de kanalına abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Ve bye bye.
Seviyoruz.
Bye bye.